Aa, sabah oldu. Okula gitmem gerekiyor. Çocuklar şimdi beni bekliyordur kesin. Geldiler mi acaba? Minecraft ilkokulu. Aa, gelmişler. Evet çocuklar, günaydın. Yerine geç. Devecim yerine geçer misin? Evet çocuklar, bugünkü dersimizde matematik işleyeceğiz. Matematik için heyecanlı olan var mı? Pandiş. Tamam. Niye yerinize geçmiyorsunuz çocuklar? Evet. Bugün çarpma işlemini öğreneceksiniz. Birkaç dakika sonra Herobrine amcanız gel, ay öğretmeniniz gelebilir, amca ne alaka? İnek söyle bakalım. Ay, ay deve sen söyle. iki çarpı dört kaç? Aferin, sekiz. Çocuklar bir rahat durmuyorsunuz ya. Neyse, bugünlük bu kadar ders yeter. En iyisi. Çünkü siz durmuyorsunuz. Bir dahaki ders ne olsun düşüneceğim ben. Yorumlara yazarlar kesin. Domuzcuğum dışarı çıkamazsın. Neyse. Görüşürüz çocuklar. Evet, eve gideceğim. Çok yoruldum.
Ay çok yoruldum. Yatağıma yatıp direkt uyumak istiyorum. Bir dahaki ders veya konu ne olsun yorumlara yazabilirsiniz. Benim uyumam gerekiyor. Ah, aşağı düştüm. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Doğru.